Antalya'daki Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal'ın rüşvet ve imar çetesini anlatıyorum. Muratpaşa'nın evrakta sahtecilik yaparak nasıl talan edildiğini, devletin nasıl soyulduğunu, Ümit Uysal Başkanlığındaki imar çetesinin gariban arsa sahiplerine nasıl çöktüğünü, üstelik o çetenin meclis üyesi ve imardan sorumlu olan bir mensubunun seçilme yeterliliğinin olmadığını da söyledim. Bugün o meclis üyesi hakkında 5 ay önce verilen kararı açıklıyorum. Bu çete mensubu ATSO üyesi iken naylon faturacılıktan dolayı üyeliği düşürüldü. Ama suç ortağı Başkan Ümit Uysal her nedense bu şahsı korumaya devam ederek üstelik bulunmaz Bursa kumaşıymış gibi kontenjandan tekrar meclise soktu. Ama Konya Bölge İdare Mahkemesi 3. İdari Dava Dairesi 2019'a 1192 esas nolu ve 2020'ye 98 nolu kararı ile 4 Şubat 2020'de bu şahsın meclis üyeliğini düşürdü. Aradan 5 ay geçmesine rağmen bu şahıs görevine devam ediyor. Üstelik yasa dışı. Üstelik geçersiz imza atarak. Geldiğimiz noktada rüşvetin, yolsuzluğun, devleti soymanın hiçbir cezası olmadığını düşünmeye başladığımı belirtmeliyim. Ve hatta bunları ortaya çıkaran namuslu insanların namussuz olarak değerlendirildiğini ve adeta linç edildiğini üzülerek gözlemliyorum. Ne oluyoruz? Nereye gidiyoruz? Bu hırsızlığa dur diyecek bir mekanizma yok mu? Devlet çöktü mü? Yoksa artık namuslu vatandaşın göğsünü gere gere arşınladığı bu ülkenin sokaklarını hırsızlar, arsızlar, namussuzlar, gariban dul ve yetimlerin ellerindeki tek birikime dahi göz diken şerefsizler mi doldurdu? Herkes mi kör? Herkes mi sağır? Herkes mi dilsiz? Devlet nerede?